Evet, yeniden merhabalar. bir Nisan Cumartesi bülteni ile sizlerle birlikteyim. Öncelikle kusura bakmayınız diyelim. Yayınımız yaklaşık bir saat gecikmeli oldu. Sizlere e, söylediğimiz, sizlere gelmeniz açısından önceden bildirim yaptığımız saatten. Çünkü teknik bir sıkıntı yaşadık. Yani neredeyse sahur vaktine geldik ama bu saate kadar bizleri bekleyen dostlarımıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Ve artık bir Nisan dedik. Ya zaman ne kadar hızlı geçiyor değil mi arkadaşlar? Şöyle bakıyorum. İşte Mart'a girdik, Şubat'a girdik, o oldu, bu oldu derken Nisan olmuş neredeyse. Artık Mayıs itibariyle ligler de bitecek tabii ki. Biz de ne yapıyoruz? Son hız kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güzel bir milli maç döneminden çıktık açıkçası değil mi? Çok verimli geçti. Zaten milli maç araları hep güzel geçiyordu bizlerin. Ben seviyorum açıkçası. Yani milli maçlardan e, korkmamızı çok fazla gerektirmiyor. Güzel oranlar da, ideal oranlar da çıkabiliyor. Biz de bu dönemde e, hemen hemen yüzde seksen doksan başarıyla gittiğimizi söyleyebilirim. Bunları da değineceğiz tabi. Şöyle cumartesi gününe bakacak olursak da yine kazanç odaklı maçlar çıkardığımı düşünüyorum. Güzel bir bülten var. Seçmediğim daha farklı maçlar da var. Yaklaşık dokuz on maç üzerinde durmuştum açıkçası ama bunlardan e, bir kısmını burada yorumlayacağız. E, yine gün içerisinde katıl gruplarımız üzerinden de kasa katlama olsun, misli tercihlerimiz olsun, onları yapacağız. Hangi maçlar üzerine durdum mesela bir tanesine bakacak olursak şöyle ilk maçımıza, daha doğrusu sağ saat ilerleyeceğiz tabii ki. Ee, mesela Schalke Leverkusen maçı değil mi? Hani e, oranlar da güzel tabii. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Her zaman işte bu maç e, kazandırır falan da o maçta da elle tutulabilecek bir şeyler olması lazım kazanç anlamında. Mesela buraya bakıyorsun. E tabii Schalke belki seni çok defa yatırmış olabilir. Dirençli bir takım son, e, sonucunda. Hani sondan üçüncü bitirse e, play-out falan oynuyor. Ki baktığında zaten sondan dördüncü ile bile bir puan var. Kötü başlamışlardı. Oyun anlamında biraz daha e, yükseldiklerini ya da en azından savunma problemlerini çözdükten sonra maçları kazanmak adına daha iyi olduklarını kısmen söyleyebiliriz. E, Leverkusen ben çok anlattım. Sezon başından beri anlatıyorum. üç dörtlü defanstan üçlü defansa dönüyorlar. Çok adamlı hücumlar yapıyorlar. Rakiplerin ikinci bölgesinde basıyorlar. Bunu defalarca vurguluyorum. Çünkü Leverkusen bu ligde Dortmund, Münih, Leipzig kategorisinde bir takımdır. Sezonu çok kötü başladı ama bence toparlandılar. Özellikle artık ofans anlamında daha iyi bir Leverkusen görüyoruz. Yani burada ne yorumlayacağım? Oranları da tabii risk atacağım biraz. Deplasmanın atabileceği iki gol üzerinde durmak istiyorum açıkçası. Baktığımızda bir yetmiş beş bandında oran vermiş. Gayet güzel duruyor değil mi? bir yetmiş beş bandında oran riske değer mi? Değer. Çok ideal mi? Değil. Çok çok yüksek misli girilebilecek kuponlara koyar mıyım? Yani koyulmayabilir. Onu söyleyeyim ama oran risk atılabilir durduğundan dolayı tavsiye etmek istedim. Belki bunun biraz daha böyle E, iki üç gol aralığı gibi de duruyor. Aslında onun üzerinde durdum ama elimizde böyle Leverkusen ve Schalke varsa hani bir golde de kalır, beş golde çıkar falan. Onlar biraz canlıya saklanabilir. Maç öncesi yorumum e, bu şekilde olacak. Şöyle iki takıma bakalım yine kimler var kimler yok, önemli eksik var mı? Ben kontrol etmiştim ama yine yayınımızda da üzerinde duralım. Patrick Schick yok ama hani bunu olmadığı maçlara da alıştı artık Leverkusen, onu da belirtelim. Onun dışında çok önemli diyebileceğimiz iki takımda ekstra eksikler yok. Ee, evet şöyle arkadaşlar, diğer e, ne yapmışız en son, bunları da not almıştım, onlara bakacak olursak. Evet, bunlar da katıl grubumuzda en son yaptığımız kasa katlama çalışmaları. Bizim en önemli çalışmalarımız kasa katlama ve yüksek misli çalışmalar oluyor. Ekstra yapsam da ekrana yansıttım, bunlar oluyor genelde. Bunları söylüyorum sizlere. Çünkü bu maçlar bizim alın yüksek basın diyebilediğim, diyebileceği dediğimiz maçlar daha doğrusu. Saat ikiyi geçiyor neredeyse, gelecek daha doğrusu. Edilimizin bu kadar dönmesi de normal. Yani İsviçre'nin galibiyetini aldık, Romanya'nın galibiyetini aldık. Ekstralarda iki maça da ilk yarı bir olabilir dedim yine. Ee, Türkiye Hırvatistan iki üç gole yorumladık. yüzde yüz kazançla katıl grupları üzerine değerlendirme yaptık. Hep söylüyorum, ben elimden gelen maksimum seviyede çalışmalarımı yapıyorum, yapacağım da. Yani oraya gelenleri boş çevirmemek benim en büyük gayret amacım ama şans faktörü vardır. Totalinde ama arkadaşlar görüyorlar ki oradaki performanslarımız maç maç gidersen bir otuzda var, bir kırkta var, bir ellide var, bir altmışta var. Bizim için oranın ideal değil, maçın ideal olması önemli. Bazen bir seksen oda oran ideal olur. Bazen bir yirmi oranı çok ideal görmem. O gün es geçerim. Yani bu biraz oranlara dayalı değil, maçlara dayalı. Ama tabii ki de iki ellilik, iki altmışlık oran dünya üzerinde hangi maç olursa olsun sizlerin takdir edeceği üzere çok ideal bir maç olmuyor yani, bunun gibi söyleyelim. Ama gördüğüm ilk yarı galibiyetlerinden güzel oluyoruz. İlk yarı gollerden zaman zaman güzel oluyoruz. Handikaplar güzel gidiyor. Ee, ben böyle çok dört buçuk alt bir gibi, üç buçuk alt bir gibi tercihleri zaten sevmeyen biriyim. Ya da korner gibi şansa dayalı tercihleri burada size anlatmayı çok etik bulmuyorum. Katıl grupları üzerinde de bunlarla gitmiyorum. Öyle korner hevesiniz varsa mesela katılmamanızı tavsiye ederim. Çünkü şansa dayalı değil, analiz, yorum ve mantığa tercih dayalı tercihler var kanalımızda. Ya da toto gibi değil. Yani hani sayısal loto gibi değil de e, kazanç anlamında bu işte hangi maçta para kazanılabilir? Bunun derdindeyiz. Bazen bir elli oran güzel olur, bazen iki oranlı güzel olur. Bu şekilde birlikteliğimizi yapıyoruz ve ilerliyoruz. Sizler de bizimle yol arkadaşı yapmak istiyorsanız o şekilde gelebilirsiniz. Yani en son performanslarımız bunlardı. Soranlara çok fazla soru geliyor. İşte bu tarz çalışmalarla devam ediyoruz. Cumartesi pazar olacak mı? E tabii ki olacak. En az dört maçla ilerleyeceğiz. Şimdi geçelim bir diğer maçımıza. Hangi maçımız varmış? Alkmaar Heerenveen. Herkes baktı ekrana, şimdi gördü. Bu maça ne demiş olabilir? Alkmaar galip gelmiş diyecek olabilir. İşte iki buçuk üst demiş olabilir. Evet, böyle diyeceğim. Ama temelini şuna dayandırıyorum. Aslında Alkmaar'a dayandırmıyorum. Onu söyleyeyim. Çok zor maçlar kazanıyor. Ben Groningen karşısında falan, Vitesse karşısında Alkmaar'ı çok beğenmedim. Skor anlamında değil. Maçları kazandılar. Evet, zor kazandılar ama oyun anlamında da hani zaten o şampiyonluğa giden yolun stresini kaldıramayacaklardı. Yani burada bir Ajax ve P S V'nin Feyenoord'un olduğu yerde Alkmaar'ı şampiyon olabilir demek Çok mantıklı değildi bence. Ama bakıyoruz Heerenveen açısından aslında bu ligin köklü takımlarındandır bakın. Yani her an her yerde problem yaratabilecek takımlarındandır ama Ajax karşısında iyi başladılar. Çok basit gollerini yemişlerdi. Hatta Twente maçında izledim aynı şekilde. Feyenoord karşısında pozisyon buldular. O kupa maçı vardı, bir tane özetlerine baktım, değerlendirmelere. Waalwijk'ten dört gol yemişlerdi. Yani burada Heerenveen açısından defans problemleri göz önünde bulundurmamız lazım. Yani defans problemi olan bir takım hüviyetinde şu an Heerenveen. Hani buraya bakıyorum. E, Alkmaar galip gelebilir illaki diyorum ama bu galibiyet en az iki golle de olabilir. Yani potansiyel bir buçuk üst bir riskine mesela gidilebilir gibi bir elli fazla oran var. Ha, bunu daha ideale çekmek isterim dersen mesela Alkmaar'ın atabileceği iki gol bir kırk oranı, ev sahibi bir buçuk üst. Yani bir elliden bir buçuk üst bir alacağıma ev sahibi bir buçuk üst alırım bir kırktan daha iyi. Ama olur mu olur. Dünya Ligi iki iki biter maç mesela, değil mi? Ondan sonra pişman olma. Hani bu tarz çok düşük bantta kalan e, oranları hani en az riskli almanızı tavsiye ediyorum. bir elli olacağına bir kırk olsun örneğin. bir buçuk üst bir yerine ev sahibi bir buçuk üst. Bu tarz maçları hani dikkat etmeniz yönünde de tavsiyelerim var. Hani en büyük yaptığımız hatalardan biri de bu olabiliyor bizim. Hani o hırsa kapılmak, hep daha fazlasını istemek, gözümüzün doymaması. Ha, ne yaparsın? bir kırktan fazla risk atacaksan bir sonraki oranın bir yetmiş bir seksen olmalı bence. Yoksa bir kırk bir elli bir altmış bandı oranlarda bir buçuk üst bir yerine ev sahibi bir buçuk üstleri yakalayabiliyorsan bir kırk bir ellilerde ben o şekilde girmenizi tavsiye ederim. Diyelim ve nacizane bu maçı da bu şekilde geçelim. Sonraki bir diğer maçımız hangisiymiş ona da bakalım. Bu arada gol beklentileri ne diye yorumlarda soranlar oluyor. Arkadaşlar bu istatistik veridir. Maçta toplam çıkabilecek gol matematiğin verdiği bize istatistik. Mesela burada diyor ki Bayern Dortmund maçında diyor dört otuz gol beklentisi var diyor. Yani bu maçta en az dört gol olur diyor. Bu istatistik veri doğrusunda en az demeyelim de dört otuz gol beklentisi var diyor. Hani beşe çıkmayabilir ama diyor e, bir dört gol falan da olabilir diyor yani. Onu o şekilde girebilirsiniz. Mesela üç buçuk üst girebilirsin. Ya da veriyorsa örneğin beş buçuk alt girebilirsin. Ya da beş alt girebilirsin. Yurt dışında oluyor üç alt beş alt gibi. Hani bunlar size hani yol gösterebilir. Sadece istatistik anlamında oynamayı sevenler var. Onları açısından değerlendirme yapmak açısından mantıklıdır diyelim. Şimdi geçelim bu maça. Burada ne demiş olabiliriz? Bayern kazanır diyorum. Net bir şekilde belirteyim. Hani Dortmund'u falan öyle küçümsemek haddime değil. Zaten bakıyorsun Dortmund lider burada. Nagelsmann Tuchel geldi. Teknik direktör değişikliğini de aslında bağlamıyorum. Fakat şunu belirtmemiz lazım. Bayern Münih kazanması gereken maçları kazanabilecek potansiyelde, ciddiyetle, en azından biraz ciddiyetle oynadığında hatta fark atabilecek kalitede bir takım. Şampiyonlar Ligi'nde bunu görüyorsunuz. Şu ana kadar herhalde beraberliği dahi yok değil mi? Bu sezon yani böyle beklentilerin, yani bu maçta puan kaybetmez denilebilecek maçlarda puan kaybı yaptılar. Fakat artık bakıyorsun ikinci sıraya düşmüş. Yani bu maçı kendi sahasında olası bir puan kaybında, olası mağlubiyette belki de yani Dortmund o havayı yakalarsa şampiyonluğun bile kaçabileceği kritik bir hafta gibi duruyor. O yüzden Bayern Münih olabilecek en yüksek e, Motive ile bu maça asılacaktır. E Bayern Münih de bu kadar iddialı olabileceği maçta mutlak sonuç olarak, yani beklentisi olarak galibiyetini beklersin. Aa, şimdi gelelim o zaman oran bulmaya. bir otuz oran. Bu bir otuz beşlerde falan da gitgide düşüyor. Yurt dışı için güzel. Maç sonu bir. En az bir elli civarıydı. Görmüştüm. bir elli bir elli beşleri görüyordu. Oran yükseltmek kadar ne alabiliriz? Ben Bayern Münih'ten burada handikap bekliyorum. Onu söyleyeyim. Ha bu maçın gollerini bekliyorum. Ya ben gollere girecektim ama Bayern Münih'e mi girsem? Abi gole gir. Zaten gireceksin. Bayern Münih Dortmund maçından ne beklersin? Gol beklersin. Ama üç gol geldiğinde onu risk attığında alacağın oran bir yirmi. Hiç sevmem. Gelse bile seksen altı gol olsa yine ben bunu bir yirmiden bunu risk atmaya hiç değmez. Git herhangi bir maçın ilk yarısındaki bir golü al. Ya olur olur yani, hani biri on kişi kalsa falan erken şeyde bu riske girer yani. Sonra biri defans çekecek, öteki skoru koruyacak vesaire vesaire, bin bir türlü hal. O yüzden bir yirmi, yani bir otuz beşin altında iki buçuk üst riskine girmeye, en az üç gol beklemeye hiç gerek yok ama karar senindir, saygı duyuyorum. E diyeceksin gol çıkmaz mı? Çıkar. Zaten beklentiler işte en az dört gol, beşe gidebilir. Bayern Münih üç bir kazanabilir, üç iki olabilir falan gibi bir sürü senaryosu var maçın. Muhtemel beklenti budur. Ha ilk yarı bir buçuk üst. Değer mi o risk eder. Maç sonu üç buçuk üst en az. Değer mi onlar risk eder. Ama benim burada nacizane mesela bu maçta dört gol çıkacaksa diyorum ben. Bu maçta dört gol olacaksa benim minimum Münih'ten atmasını beklediğim gol üç gol. Yani üç bir skor örneğin. Ya da bu maçta üç gol çıkacaksa en az iki Münih atar, iki bir kazanır. Bunun paralelinde bir zaten ideal dedik. Maç sonu bir olmasını bekliyorum. bir buçuk üstü beklerim. Paraleldir yine ama maç sonu bir, bir otuz, bir buçuk üst bir, bir otuz sekiz. Maç sonu bir alır geçerim. Yükselteceksem handikapa giderim. Bayern Münih'in iki farkla kazanır da bir seksen beş oran. Riske değer gibi duruyor. Ha Dortmund da işte büyük takımdır, liderdir. Ben futbolu seviyorum, işte almam risk. Saygı duyarım yani, hiç olabilir yani Dortmund burada beraberlik de alsa dünyanın büyük sürprizi değil. Bu nacizane benim görüşümdür mesela. Ben çünkü Bayern Münih'i bu tarz önemli maçlarda, bu tarz kritik maçlarda e, hep daha baskın, hep daha farklı sonuçlar hatta alabildiğini defalarca gördük ve öyle bir maç benim açımdan öyle bir maç beklentim var. Göreceğiz neler olacak. Gol beklentisi dört otuzmuş. Bunu da belirtmiştim. Siz aklınıza yattığı şekilde değerlendirebilirsiniz. Galatasaray Adana Demirspor. Bu arada arkadaşlar beyinleri hatırlatmadım değil mi beğenileri? Şöyle güzel bir beğeni bekliyorum. Bakın videolarda da zaten daha e, geçen haftaydı değil mi? O milli maç arasından önce en son bıraktığımızda otuz oran yirmi beş oran mı ne direkt kupon tavsiyemiz kazanmıştı. Bugün de otuz bir oranlı bir kupon hazırladım. Önümde hani yine hep olduğu gibi dört beş maçta olabilecek muhtemel tercihleri çıkarıyorum, güzel şeyleri. otuz bir oran yakaladık. Ee, hepsini hafta hafta değişebiliyor. yirmi beş oran, otuz oran, kırk oran ne çıkarsa bunu da e, size anlatmaya çalışıyorum. Tabii idealleştirirsiniz. İkisini üçünü alırsınız ama yine yapacağız böyle bir e, tercih. Şimdi Galatasaray Adana Demir. Burada dikkat çeken bir şey var. Adana Demir karşısında Galatasaray oran düşük kalmış. Galatasaray Adana Demirspor maçının risk açısından gol tercihleri de düşük kalmış. Abi iki buçuk üst bir yirmi beş. Bu ne ya?
Yani kupanın ilk aşama maçı mı bu? Galatasaray'la işte ne bileyim Silopi Cüdü mü oynuyor? bir yirmi beş ne? Ya diyeceksin ki Adana Demir'in de gol atma ihtimali olduğu için bunu vermiş. Tamam bunu vermiş de şöyle bakıyorsun mesela attıklarını yetmiyor da Adana Demir maçlarına bakıyorsun. Adana Demir maçları çok gollü geçen maçlar değil ki. Adana Demir kadrosu kaliteli. Adana Demir kadrosu büyüklerin hepsinden deplasmanı içte dışarıda puan alabilecek e, seviyede bir takım. Ama Galatasaray'a bakıyorsun. Tamam ofans anlamında çok güçlüler. Tamam Galatasaray e, galip gelebilir. İç sahada en az iki atabilir falan. iki bir bitebilir, şu bitebilir ama bir yirmi beş oran gol tercihleri açısından bence bu maçın riskini teşkil etmiyor. Onu da belirteyim. Pozisyonlu maç izleyeceğiz. Zevkli maç izleyeceğiz. Penaltının olabileceği, duran topların maçın önüne geçebileceği böyle frikik golleri izleyebiliriz. Korner organizasyonları izleyebiliriz gibi. V A R kararlarının falan belki konuşulabilecek potansiyel bir maç olabilir gibi. Kırmızı kart belki görülebilir gibi. Sert bir maç ol. Tamam bunlar var. Bunlar gol ihtimalini de arttırır bu denli olmasa. Ama şunu anlatmaya çalışıyorum. iki buçuk üst riskine bir yirmi beşten gireceğimi örneğin bu maçta dört gol olmaz tercihine belki bir altmış orandan üç buçuk alta girebilirim. Ya da neredeyse birbirine paralel olan bir yirmi bandında olan iki buçuk üste gireceğimi dört buçuk alta girebilirim. Yani bence. Çünkü ben burada mesela e, Galatasaray'ın çok aşırı açık başlayarak çok ileride hücum ederek oynayabileceğini düşünmüyorum. Yani biraz temkinli yap. Çünkü Adana Demir'i yakalayabilir seni kontrollerle falan. Tak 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 bir iki gidebilir örneğin. Ya da Adana Demir'in de tam tersi İstanbul deplasmanında yani çok aşırı bir ofansif başlayabileceğini düşünmüyorum. Nacizane benim yorumumdur. Hele ki şampiyonluğa gidebilecek yolda Galatasaray'ı görüyorsunuz. Daha stresli oyunlar var. Kasımpaşa karşılaşmasında görmedik mi? bir sıfır biten maçta Galatasaray'daki stresi. Ya da Konya maçında skoru korumaya yönelik işte bir gol atıyor. Sonra daha sakin temkinli oynamaya çalışıyor falan. Yani o kadar gol beklentileri bence artık yok. Ha diyeceksin ki ben gol tercihlerine gidecektim en az üç gol. Ya oyna, ben sana şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu bak git yine herhangi bir maçın ilk yarısındaki bir gol al. bir yirmi beş için. Geçelim, benim analizim nedir? Ben maçta iki bir gibi Galatasaray galibiyeti bekliyorum. Ama risk atabileceğim tercih dediğim gibi oran bulacaksak. Bu da Galatasaray Adana Demir maçı olduğu için yorumluyorum. Onu da tekrar belirteyim. Çünkü ee, böyle Galatasaray, Fener, Beşiktaş maçları olduğunda bültenimizi alıyoruz. Oran bulacaksak da üç buçuk gol altı riskine gidebilirim bir altmış olduğu için. Ha, bir elinin altına falan kalsa bunu da çok risk etmem. O zaman ne alabiliriz? Bu maçta çok ideal tercihler, yani size direkt alınabilecek tercihler sunamasam da iki bir olarak ben skor tahmin açısından yorumluyorum. Bunun paralelini yapabilirsiniz. İşte Galatasaray kazanıra gidebilirsin oran seni kesiyorsa. Karşı gol var, iki takım birbirine gol atma ihtimali var mıdır? Evet vardır. bir kırk oran seni kesiyorsa. Galatasaray'ın en az iki gol atma ihtimali var mıdır? Vardır. Oran seni kesiyorsa. Ama bu iki bir skora göre alınabilecek en güzel oranlardan biri üç buçuk alt gibi duruyor örneğin. bir altmış.
Diğerleri bunun çerçevesinde değerlendirdiğimizde e, bize oran riskini karşılamıyor alabileceğimiz e, tercih. Onu anlatmaya çalıştım. Bu şekilde durdum maçın üzerinde. E, belki korner sevenler hani diyor ya korner korner korner, işte dedik pozisyonlu olur, o kalede bu kalede olur. İki takım da belki daha fazla risk alır falan vesaire. Mesela korner oynamayı sevenler korner riskine de neden gitmesinler, onu da tekrar belirtelim. Ve şöyle e, bir maçımızda diğer maçımızda ilerleyelim. Juventus Verona. Şimdi şöyle e, bilmeyenler için yorumlayalım. Juventus bu ligde yedinci sırada değil. E, aldığı puanlara göre bakarsak Juventus ikinci sırada. Onların bir puan cezası vardı, silindi. Yani bu ligde Napoli'den sonra en çok puan toplayan takım Juventus. Belki de istikrarlı futbol anlamında şu anda bu ligde e, Napoli'den sonra dememiz gerekebilir yine. Juventus oyunu. Juventus ne yapar? Önce gol yemez. Sonra yüklenir rakip kalede, işte atar bir tane. Sonra yine tekrar rakip üstüne çeker. Bulursa bir iki atar. Maçı kazanabilir. iki sıfır olur. bir sıfır biter. Maksimum iki bir gibi yenebilir. Örneğin yani bu tarz senaryolarla Juventus'u değerlendirebiliriz bence. Ama bakıyorsun özellikle Verona cephesinde Lazovic'in sakatlığı var. Değil mi? Oynamayacak. Önemli bir eksiklik midir orta sahada? Eksikliktir. İşte Henry yok mesela forvette. Yeri geldiğinde rotasyon oyuncusu olabiliyor ki bu sezon mesela iki gole katkı vermiş Henry'nin. Lazovic'in üç gol üç asistle altı gole katkı vermiş olmayacak olması orta sahada önemli bir eksiktir Verona'da. O yüzden burada günün ideal tercihlerinden alınabilecek güzel tercihlerinden bir tanesi bence Juventus galibiyetidir. Bakın şu anda bir yirmi yedi yani bir otuz civarı oran var. Yurt dışında bir elli bir elli beşlerde oranı var. Yani Juventus maçı kazanır. Hatta o puan cezaları almasına rağmen alabileceği e, galibiyetlerle tekrardan üst sıraya yapışabilecek Avrupa ihtimalleri devam eden bir Juventus da var. Bunun da peşinde koşacaklardır diye düşünüyorum. O yüzden net bir şekilde Juventus galibiyeti bekliyorum. Bunun riskini nasıl alırsın? Yani yükseltirsin. İlk yarı Juventus mu handikap mı? Yani şöyle bakıyorum bir yetmiş beş ilk yarı Juventus handikap ikiden fazla oran var. Yani handikap riskine de böyle iki sıfırlarda falan Juventus galibiyeti beklenebilir gibi. Bu da ikiden fazla oran olduğu için risk atılabilir gibi. Ee, yani bana işte şey yetiyor. Maç sonu bir, bu oran güzel, Juventus'un oranı yeterli diyenler Juventus'u alıp da geçebilirler. Günün dediğim gibi kağıt üzerine bakıldığında, oyun anlamında bakıldığında, iki rakip birbiriyle kıyaslandığında en net galibiyetlerden biri Juventus tarafından gelecekmiş gibi duruyor. Tabi futbolda sahada oynanılmadan kazanılmıyor. Bunu unutmamak lazım. Öyle garanti, banko yüzde bir sıfır beşin bile garantisi yok. Hep anlatırım. bir sıfır beşin garantisi olsaydı önceden derdim yüz bin basalım, beş bin alalım. Her ay bir tane böyle maç yakalasak asgari ücret. Şimdi asgari ücret sekiz buçuk olduğuna göre bir sıfır sekiz yakalasak yüz bin basarız. Alırız bir sıfır sekiz oranından sekiz bin. Bir ay fabrikada çalışmana gerek kalmaz örneğin ama öyle değil. Yani onu bir iki yakalarsın, sonra bir yerde yine patlayabilirsin. Ee, bu işin garantisi bankosu yok. Bu bilinçle oynamak mantıklıdır. Biz dediğim gibi oran yakalamaya ama en mantıklısı, en olurunu yapmaya da çalışıyoruz.
Bunun üzerine bir kez daha vurgulayalım. Şimdi arkadaşlar bu saate kadar bekleyen dostlarımızın yorumları var. Biraz sonra kuponumuzu yapacağız tabii ki. Unutmayın bu arada, bazen unutabiliyorum. Beğenileri hatırlattık. Şu beğenileri e, bir yükseltelim. Onu da bir tekrardan e, özellikle te, e, tekrarını izleyecek dostlarımız için de vurgulamış olalım. Sabri Demir, Murat Aydın, Yunus Bedir, Eren, Ekse, Memoko, e, teşekkür ederim. Mahir Arslan, Soner Sağlık, Mahir Mehmedov, Mahir bir Mahir daha gelmiş aramıza. Serkan Atuk, e, Mehmet Kara, Ali, Orhan Kesci, İsa Çır, e, başka atlamayalım arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlaşmışlar. Tamam. Bu saatte yalnız bırakmayın sahur vaktinde. E, değerli dostlarıma teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. Şimdi şöyle maçların zaten olabilecek muhtemel senaryolarını size anlattım. Ama benim değerlendirdiğim bir kupon e, Schalke Leverkusen maçında Leverkusen galibiyeti bir altmış yedi oran. Alkmaar Heerenveen'de hadi handikapını Alkmaar gittik. Oran yakalamak adına ikiden fazla duruyor oranı. Münih Dortmund'da yine handikaplı Münih aldık bir seksen beş. Galatasaray Adana Demir'de yani riskli bir tercihe gittim burada oran yükselsin diye bu kuponu. iki buçuk alt iki elli iki oran var. Denenmeye değer. Denenmeye, oran denenmeye değer. Juventus Verona'da da handikaplı Juventus galibiyeti ikiden fazla oran. Bu maçlar bu şekilde değerlendirdiğinde otuz bir virgül altmış bir oranda bir kupon oluyor. Gelir mi? Kuvvetli ihtimal gelmez. Ama e, denenir mi? Denenebilir. Yani böyle zaten on kuponda birini yakaladık mı tamam da en son son bıraktığımız yirmi beş oran kuponu yakalamıştık örneğin. Şa- tekli giderim işte ya da en idealine giderim anlattığım şekilde. İşte Leverkusen galibiyet denerim. Alkmaar'da Alkmaar'ı alırım. Yanına koyarım örneğin Juventus'u. Al sana güzel bir ideal oran. Yurt dışında ikiden fazla oran. Bizde bir seksen bandı Juventus Alkmaar. Atarım geçerim örneğin ya da ev bir buçuk üst birini alırım. Alkmaar'ı alırım. İşte Juventus'u direkt bir alırım. Aynı yorumladığım şekilde de Galatasaray'ın biraz risk arttıracağım. Biraz oran arttıracağım. İşte üç buçuk altına aldım. bir altmış oran. Yanına koydum Bayern Münih maçına Bayern Münih galibiyetini ikiyi geçirdim yine. Gibi güzel güzel böyle ikili kombinler olur bakın. Değerlendirilir. Üçlü, dörtlü, beşli de yapılır. Ee, bu şekilde riskler alınabilir diye düşünüyorum. Ekstrasını fazlasını ne yapacağız? E, katıl grupları üzerinde tabii biz misli kasa katlamaları yapacağız. E, paralelinde olacak bazı maçların son dakika gelişmelerini alacağız. Eklemeler, çıkarmalar e, gün içerisinde olacak illaki. Bunu mutlaka göz önünde bulundurmamız gerekiyor. E, değerli yorumlarınız için e, tekrar tekrar teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. E, söyleyeceğimiz ekstra bir şeyler var mı diye düşünüyorum ama sanırım söylenmesi gereken hepsini söyledik. E, Nisan ayı umarım önceki aylar gibi güzel, kazançlı ama her şeyden önemlisi hepimiz açısından sağlıklı bir ay olsun temennisiyle sonraki bültenlerde görüşebilmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.